Metin Vural. Nisan'a kaç var? Yazmadım seni daha. Sevmeye ayırdım tüm zamanları. Yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Ben düşünmeye başlayınca seni, ki bu bir önceki düşünmenin sonundan çok öncedir, inan ki dağlar, taşlar, inan ki bulutlar, yağmur ve kar, toprakla su ve gökyüzü, güneş, ay ve yıldızlar. Onlar da benimle birlikte. Ve onlar da benim kadar seni düşünürler. Hep dalgınım bugünlerde. Saati cezveye koyup yumurta tutuyorum. Bir gün takvime bakmasam yılı unutuyorum. Aklım başıma gelmiyor. Başıma çarpmadan dallar. Yolda yürürken dalıp dalıp gidiyorum. Nisan'a kaç var diyorum saati sorarken. Hiç böyle olmamıştım. Bilenlere sordum. Aşk bu dediler.